Ama bir müddet konuşma. Çekil.
Asiye hani Arife mübarek gün bu acayip şeyleri niye aldırdın bana? Ayrıca şu işlere biz karışmasak mı acaba diyorum ha?
Üf anam anam prodüksiyona bak be. Sen benim idolümsün Asiye annem.
<laughs> Sağ ol Çekirge.
Asiye ne oluyor Allah aşkına?
Ecevit'le Meryem'e birbirlerini ne kadar sevdiklerini hatırlatacağız Fikrim.
Nasıl olacakmış o iş?
Uy Asiye yapım iftiharla sunar. Severek ayrılanlar.
Ne oldu lan?
Ateş etti.
Tövbe estağfurullah.
Ya Allah senden razı olsun İdris Reis'e. Ya şu bayramüstü de Hızır gibi yetiştin ya.
Ne önemi var Meryem bacım? İki dakikayı hallederim ben.
Tabii canım tabii, zaten bilen iki dakikayı halleder.
Ben ne yapayım canım? Kablolar dandikmiş ya.
Ya önemli değil zaten. Ben her gün evde çocukların arıza yaptığı şeylerle uğraşıyorum. Ha bu arada aklınızda olsun. Musluk işleri varsa onlardan da anlarım ha.
Maşallah maşallah. On parmağında on marifet. Vallahi senin de işin zor ha. Şu dönemde o çocuklara sahip çıkıyorsun ya, helal olsun sana.
Öyle öyle. Ne yapacaksın? Bu dönemde merhametli, fedakar kadın bulmak çok zor. İş kendi başına kalıyor.
İşte.
Şimdi ha bunu da taktık mı? Tamam. Ben gelir bir ara bütün tesisatı yeniden değiştiririm.
Oha oha! Yani gerek yok. Ben hallederim.
Sağ ol, sağ olasın. E zaten